Sevgili kıymetli beşinci sınıf öğrencilerim, hepiniz yazılı videomuza, ikinci dönem ikinci yazılı videomuza, çalışma kağıdı videomuza hoş geldiniz diyorum. Biliyoruz ki bizi Instagram'dan yeni takip edenler var. Sevgili arkadaşlar, aramıza tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Ücretsiz içeriklerimiz ve tüm içeriklerimiz için bizleri Instagram'dan sıkıca takip edebilirsiniz. WhatsApp'taki gruplarımızda sıkıca takip edebilirsiniz diyorum. Şimdi kıymetli sevgili şampiyonlarım, şöyle bir aşağı indirelim bakalım yazılarımızda ne gibi sorular bizleri karşılayabiliyor olacak. Sevgili arkadaşlar, ilk olarak noktalama işaretlerinden beraber bahsedelim. Neymiş bu noktalama işaretleri? Hadi gelin hep birlikte bakalım. İlk olarak görüyoruz ki ne kadar güzel bir gün dedi. Dediyse eğer ne yapıyorum? Tırnak içerisine alıyorum sevgili arkadaşlar. Çift tırnak. Neden? Çünkü bir aktarma sözcüğü, dolayısıyla burada ne yapıyorum? Çift tırnak içerisine alıyorum. Ne demiştim? Aktarma sözcüğü diyorum. Başka birinin dediğini karşımdakine aktarıyorum sevgili arkadaşlarım. Acaba yarın yağmur yağacak mı derken evet bir soru işareti olabilir. Çünkü soru cümlesi var sevgili arkadaşlar. Soru işaretini getiriyorum. Benden soru işareti getirenlere on puan gelsin diyorum. Kitap, kalem, defter her şey hazır derken sevgili arkadaşlarım burada kitap, kalem, defterden sonra da üç nokta getiriyorum. Çünkü H büyük yazılmış ve aynı zamanda deftere benzer. Kitap, kalem, deftere benzer. Burada örneklerimin devam edebileceği için ve H de büyük yazıldığı için ne yapıyorum? üç noktaya getiriyorum defterden sonra ve en sonunda da sevgili kıymetli arkadaşlarım cümlenin sonunda da ne getiriyorum? Tabii ki noktamı getiriyorum. Ve devam ediyorum. Eğer buradan da bir on puan cebine koyduysan yorumlarda buluşalım istiyorum. Sevgili arkadaşlar, yukarıda ne demiştim? Geliyorum dedi demiştim. Evet, aktarma cümlesi olduğu için hop hemen getiriyorum. Tırnak işaretimi koyuyorum. Dedi dedikten sonra evet cümlemiz bitmemiş. Dolayısıyla virgülümü koydum. Aceleyle kapıyı kapatarak dediğimde ne yapıyorum? Noktamı koyuyorum. Evet, devrik cümle, kafanız karışmasın. Noktamı da koymuş oluyorum. Türkiye'nin başkenti diyorum sevgili arkadaşlar. Özel isme gelen eklerimiz nasıl ayrılırdı? Kesme işaretiyle ayrılırdı. Dolayısıyla kesme işaretimi koydum. Ve ne yaptım? İlk soruyu fullemiş oldum. Benimle birlikte fulleyenler varsa hemen aşağıdaki yorumlar kısmına sevgili canlarım bekliyorum diyorum. Sevgili kıymetli beşinci sınıf şampiyonlarım. Evet, sıradaki sorum neydi? Atasözleri sorusu. Hemen hep birlikte bakalım. Aşağıdaki atasözlerin anlamlarını kısaca yazınız diyorum. Evet, damlaya damlaya göl olur derken aklımıza gelen ne olabilir? Aylık küçük birikimlerimiz ev almaya hayal ediyordu ve unutma dedi arkadaşı. Sevgili arkadaşlarım, anlamından bahsedecek olursam da küçük miktardaki şeylerin zamanla birikerek büyük miktarlara, yani büyük meblağlara ulaşabilmesi, bu her noktada olabilir, para olabilir ya da herhangi bir durum olabilir. Dolayısıyla damlaya damlaya göl olur derken evet küçük başlayabiliriz ama ilerleyen zamanlarda eğer o konuda dirayetli olursak ve sabır gösterirsek emin olun çok büyüyecektir. Nasıl ki biz de sizlere emek verirken azıcık öğrencimiz vardı. Şimdi binlerce öğrencimize hizmet vermiş olduk sevgili arkadaşlar ve binlercesiyle birlikte de sizlerle ne yapıyoruz? Yeni tanıştıklarımız varsa hepsinin gözlerinden öpüyorum. Sevgili arkadaşlar, aramıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Neymiş? Damlaya damlaya göl olur.
Yavaş yavaş olsa da illaki bir zaman göl olacaktır sevgili arkadaşlar. Damla demeyin. Damlaya damlaya atın. Yavaş yavaş göl olacağını sizler de görüyor olacaksınız. Ve geliyorum. Taş yerinde ağırdır derken sevgili arkadaşlar, bir kişinin veya bir şeyin kendi doğal ortamında alışkın olduğu yerde daha değerli oluşudur. Etkili ve güçlü olduğu anlamına katar. Yani bir kişi olabilir, bir şey olabilir. Kendi doğal ortamında daha güçlü ve daha etkilidir. Dolayısıyla en önemli yerimiz aslında kendimizi en iyi verimli hissedebildiğimiz yerimizdir. Dolayısıyla ne yapıyorum kıymetli arkadaşlarım? Bulunduğumuz ortamı en iyi şekilde değerlendiriyoruz ve en verimli halimizi sergiliyoruz diyorum. Devam edeyim mi? Görünen köy kılavuz istemez diyorum. Açık, belli olan, apacık ortada olan durumlar için kullanılır. Peki sevgili arkadaşlar, gerçeğinin göründüğü bir durum için insan başkasına herhangi bir şey sorma ihtiyacı duyar mı? Tabii ki duymaz. Çünkü görünen köy kılavuz istemez kıymetli arkadaşlarım. Apaçık durumlar için söylenir. Bana bir şey anlatma. Görünen köy kılavuz istemez demiş olalım. Örneğimizde vermiş olalım. Şimdi geldim. Şampiyonluk projesi. Sevgili arkadaşlarım, bakın kısacık bir araya gireceğim. Bunun sebebi de şu. İlerletmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yazın biliyoruz ki geçmiş sınıfımızın diğer sınıfa geçerken konularını unutabiliyoruz. Dolayısıyla beşten altıya geçenlerden örnek vereceğim. beşinci sınıf kıymetli arkadaşlarım. Yazın beşinci sınıf konularını unutursanız altıncı sınıfa yeterli düzeyde giremiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla ne yapıyorum kıymetli arkadaşlarım? Eğlenceli derslerimizle, muhteşem etkinliklerimizle, harika derslerimizle ne yapıyoruz? Toplam ay boyunca dört ders Türkçe ve dört ders matematikle birlikte toplam sekiz derste inanılmaz keyifli derslerimizle birlikte sizleri bekliyor, karşılıyor olacağız sevgili arkadaşlar. Haziran ayı boyunca diyorum tüm okul konularını tekrar edeceğiz. altıncı sınıfa böylelikle eksiksiz giriyor olacaksınız kıymetli arkadaşlar. Ve ne yapıyorum? Benden size tavsiyedir. Tekrar etmeyi, bizlerle tekrar etmeyi sizlere tavsiye ediyorum benim kıymetli sevgili şampiyonlarım. Türkçe matematik yaz şampiyonları çalışma P D F'lerimiz olacak. Bunlar nasıl olacak sizlere aktarılacak ve sizler de bu çalışma P D F'lerinden ücretsiz bir şekilde o anlık kayıt olursanız faydalanabiliyor olacaksınız. Ücretli olacak tüm P D F'lerimiz Haziran ayı boyunca sizlere ücretsiz sunulacak sevgili arkadaşlar. Atıyorum Haziran'da çıkacak olan tüm içeriklerimiz sizlere ücretsiz olarak sunacağız. Türkçe P D F notlarımıza bakın, çok kıymetli. Biz bunları Atabey Akademi olarak çok kıymetli bir şekilde hazırladık. Sevgili arkadaşlar beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda bile kullanabileceğiniz ne yapıyorsunuz? Türkçe P D F notlarınıza sınırsız erişim fırsatı sağlıyorsunuz. Daha ne olsun diyeceğim. Matematik P D F notlarımıza erken erişim fırsatı ve aynı zamanda da Atabey Akademi müfredat takibiyle birlikte aslında Konu atlamadan beşinci sınıftan altıncı sınıfa geçerken de tüm konuları ne yapıyorsunuz? Eksiksiz bir şekilde tekrar etme fırsatı yakalıyorsunuz sevgili şampiyonlarım. Veli bilgilendirme P D F'leri buralar velilerimizi ilgilendiriyor. Buralar velilerimizi ilgilendiriyor. Onlara da kocaman kalplerimizi sunuyoruz sevgili arkadaşlar. Atabey Akademi olarak velileriniz bizler için çok kıymetli. İnanın sizler için çok çalıştıklarında benden size söylemesi. Sınıflarımıza özel ders çalışma P D F'leri. Sevgili arkadaşlar, ders çalışma P D F'lerini hazırladığımızda Haziran ayı boyunca diyorum. Bakın Haziran kampındaysanız Haziran ayı boyunca ücretsiz faydalanabileceksiniz. Aynı zamanda konu pekiştirme denemesi olacaksınız sevgili arkadaşlar. Bakın derslerimizi işledik. En nihayetinde online konu pekiştirme denemesiyle sevgili arkadaşlar konularımızı bir de soru anlamında tekrar ediyor olacaksınız ve veli etkinlikleri, öğrenci etkinlikleriyle birlikte de inanılmaz keyifli derslerimizi geçecek. En sonunda da mezuniyet etkinliği bizleri bekliyor olacak. Sevgili arkadaşlar, önemli olan şu: sadece yirmi beş kişilik bir grup olacak bu. Dolayısıyla sizlere tavsiyem hemen formu doldurmanız, sağ üst köşede çıkacaktır ya da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Formu kesinlikle doldurmanızı tavsiye ediyorum ve bir an önce aslında kaydınızı yaptırıp Haziran'da da şampiyonlar, yani yaz şampiyonları projesinde sizleri de görmek gerçekten çok istiyor olacağım sevgili kıymetli arkadaşlarım. Ve devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Siz zaten yapmanız gerekeni aşağıdaki açıklamalar kısmından ya da yukarıda çıkan sağ üst köşede çıkan formdan doldurabiliyor olacaksınız ve sizler için de ne yapacağız? Ön kayıt için aranacaksınız kıymetli sevgili şampiyonlarım. Getiriyorum şimdi. Giriş ve gelişme sonuç bölümlerinden bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar. Giriş bölümümüz neydi? Evet, bir metinde giriş, yani herhangi bir konu olabilir. Bu konuyu yavaş yavaş başlatılan ve açıklık getirilmeye başlandığı ilk yer bizler için giriştir. Yani açıklık getirilebilir. Gelişme evresi de nedir sevgili arkadaşlar? Olayların artık aksiyon aşamasında olduğu ve olayların bizzat yaşandığı duruma ben gelişme kısma, gelişme kısmı diyeceğim. Ve sonuç olarak da en sonuncu, zaten adı üstünde sonuç diyorum sevgili arkadaşlar, olaylar artık nihayetine varacaktır ve metnimiz sonuca varacaktır diyeceğim. Peki hocam ben nasıl ayıracağım? Şöyle bir okumanızı rica edeceğim sevgili arkadaşlar. Şöyle bir okuyacaksınız diye ben şöyle sizlere bir kaydırıyorum. Sizler ne yapacaksınız? Durdurabilirsiniz, sizlere tavsiyemdir. Zaten P D F'leri daha öncesinden çıkaran sevgili kıymetli şampiyonlarım da okumuş ve cevaplamış olacaktır. Ben de sizlere doğru cevabını sizlere veriyor olacağım. Nereye kadar getirdim? Çocukluğumun geçtiğinden başlayıp Katar'da kısmına sevgili arkadaşlar. Burası tam olarak giriş bölümü olacak bizler için. Ve kasabanın dar sokaklarında koşuşturmak dediğinde bizler için neye başlayacak? Gelişme bölümü başlayacak ve nereye gelecek? Bulurdum kısmına kadar da bir gelişme serüveni söz konusu getirdim. Sonuç olarak da zaten görmüş olduğumuz gibi sonuç kısmımızda aynen burada bulunan kısım gibi sevgili arkadaşlar diyorum. Eğer doğru yaptıysak benden tam olarak elli puan sizlere gelsin sevgili arkadaşlar. Güzel bir metindir ve dolayısıyla ne yapıyoruz? Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer sorumuzda neyimiz var? Metinle ilgili bizlere sorulan soruları cevaplamamız gerekiyor. Kıymetli sorularımız var. Metinde adı geçen karakterler arasında ilişki nasıldır? Muhabbetler nasıldır? Sohbetler nasıldır? Hemen gelelim mi? Metinde adı geçen kaç tane öğrencimiz vardı ya da kaç tane gencimiz var? Ahmet, Burak, Cem ve Emre çocukluklarından beri ayrılmaz dört arkadaştı sevgili arkadaşlar. Sizlerin de vardır belki öyle arkadaşlarınız. Benden o arkadaşlarınıza selam olsun sevgili kıymetli arkadaşlarım. Belki yaz şampiyonluk projesinde sizler de dört arkadaşınızla birlikte gelebilirsiniz. Şimdi geldim ikinci soruma. Karakterler lise yıllarında neler yapmıştı? Hemen gelin birlikte bakalım mı? Sevgili arkadaşlar, lise yıllarında aynı sınıfta okumuşlar ve üniversite sınavında birlikte hazırlanmıştır diyeceğiz. Bakın gördünüz mü? Beraber sınıflara hazırlanmışlar. Aynı sınıfta okumuşlar ve üniversite sınavına da birlikte hazırlanmıştır diyeceğiz. Ve geldim üçüncü soruma. Üniversite yıllarında arkadaşlıkları nasıl devam etmiştir? Kıymetli arkadaşlarım, üniversitede farklı şehirler kazanmışlar fakat gittiği yerlerde bağlarını hiç koparmamışlar. Her hafta sonu bir araya gelir, eski günleri yad ederlermiş sevgili arkadaşlarım. Bakın sizler de böyle arkadaşlarınız varsa lütfen benden de çok selam söyleyin diyorum. Sıradaki sorum, Emre'nin babası hastalandığında arkadaşları nasıl bir tavır sergiledi? Hemen gelelim birlikte cevabımıza. Ahmet, Burak ve Cem Emre'yi asla yalnız bırakmadılar. Hastanede bile olsa zorlu geçen süreçlerinde Emre her zaman destek oldular ve moral oldular sevgili arkadaşlar. Bizler için gerçekten güzel bir dostluk sergilenmiş oldu. Peki sevgili şampiyonlarım, burada metnin ana konusu ne olabilir? Zaten dostluktan bahsettik, sürekli sizlere söylüyordum. Sevgili arkadaşlar, dostluk bizler için burada çok kıymetli. Dolayısıyla dostluk bizler için ana tema ve dediğim gibi dört tane kıymetli arkadaşınız varsa benden kocaman kendilerine sevgiler ve bu dostlarınızı kaybetmemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi geliyorum diğer soruma, hiç vakit kaybetmeden. Nesnel, öznel, anlamlı olan cümlelerimizi sizlerle birlikte aşağıda seçiyor olacağız. Kıymetli arkadaşlarım, bakın Türkiye'nin başkenti Ankara'dır derken ispatlanabilirlik durumu söz konusuyla nesnel diyorum kıymetli arkadaşlarım. Güneş dünyanın etrafında dönmez diyorum. Bakın ispatlanabilir mi? Evet, nesneldir dolayısıyla. Dünyanın en yüksek dağı Everest midir? Evet, Everest'tir. Araştırdığımızda ispatlanabilir bir durumdur. Dolayısıyla nesneldir. Su yüz derecede kaynar demişim. Evet, su yüz dereceye geldiğinde kaynama noktasına ulaşmıştır. Dolayısıyla nesnel diyorum. İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehridir. Evet, kesinlikle, hatta on sekiz milyon bilinen, yanlış hatırlamıyorsam on sekiz milyon nüfusla Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul diyor, diyorum ve dolayısıyla ispatlanabilir olduğundan on puan. Kıymetli arkadaşlar, burada tam olarak kaç tane soru var? beş tane soru var ve beş soru her biri on puandan benden size kocaman elli puan gelsin. Full giden varsa aşağıdaki yorumlara bekliyorum. Ay dünyanın uydusudur. Evet, nesnel bir yargıdır. Neden? Çünkü ispatlanabilirdi. Yetişkin insan vücudunda iki yüz altı kemik bulunur. Sevgili arkadaşlar, saymanıza gerek yok. Yetişkin insan vücudunda toplam iki yüz altı kemik bulunur diyeceğim ve ispatlanabilirdir. İsterseniz sayabilirsiniz. Seviyorum sizleri sevgili gençler. Bence en güzel renk mavidir derken bence en güzel renk mavi olabilir ama sence turuncu olabilir. Yazın bakalım hangi renkleri seviyoruz? Yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Bu filmi çok sıkıcı derken sevgili arkadaşlar belki arkadaşımız beğenmiş olabilir. Belki biz beğenmemişizdir. Dolayısıyla ne yapıyorum? Öznel diyorum. Yukarıdakine de öznel demiştik bu arada. O dünyanın en iyi futbolcusu dediğimde bence değildir ya da bence olabilir. Dolayısıyla yine bir Bencelik durum söz konusu. Yani arkadaşımız severken biz sevmiyor olabiliriz ya da tam tersi olabilir. Dolayısıyla öznel diyeceğim. Çünkü ispatlanabilir yok. Çikolata en lezzetli tatlıdır. Bence değildir. Sevgili arkadaşlar, sevmeyenleriniz bile vardır. Dolayısıyla öznel diyeceğim tekrar. Bu kitap çok sürükleyicidir. Kimisi sever, kimisi sevmez. Dolayısıyla yine bir öznellik durumu söz konusu. İstanbul dünyanın en güzel şehridir. Evet, olabilir ama herkese göre olmayabilir. Dolayısıyla bir öznellik durumu söz konusu. Kedi en sevimli hayvandır. Kimileri kö- köpek sever, kimileri tavşan sever. Dolayısıyla burada öznellik durum söz konusu. İlkbahar en güzel mevsimdir derken belki aramızda kışçılar, belki sonbaharcılar, belki yazcılar vardır. Yine söylüyorum, öznel diyorum sevgili arkadaşlar. Tüm doğru cevaplarınızı aşağı yazabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, sizlerle konuşup sohbet etmek beni çok keyifli hale getiriyor. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Aşağıda yorumları bol bol kullanıyorsunuz. Aşağıdaki cümlelerdeki açık ve örtük ifadeleri tespit ediniz. Sizlerden şimdi yüksek sesle cevaplar bekliyorum kıymetli arkadaşlarım. Peki hocam nasıl? Soruyu soruyorum ve cevapları sizden bekliyor olacağım. Şimdi evde sadece Ahmet kaldı derken açık mıdır örtük müdür? Yüksek sesle cevap veriyorum, bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Duyamadım. Açık. Evet, harikasınız. Evde sadece Ahmet kaldı derken Ahmet'in dışında kimsenin kalmadığını ifade ediyor. Dolayısıyla açık anlatım diyeceğim. Yemeği Ahmet de yedi dediğimde sevgili arkadaşlar Ahmet dışında başkaları da yemek yediğinden burada örtük anlatım vardı diyeceğiz. Örtük ifade vardır diyeceğiz. Kapıyı kapatır mısın? Bakın çok net. Dolayısıyla açıklık söz konusu. Açık anlatım var. Seni de köye götürebilirim. Seni de derken başkalarını götürüyorken bak seni de götürebilirim derken burada örtüklük anlam söz konusu. Bana da yemek ısmarladı. Sevgili arkadaşlar bakın başkalarını da ısmarlayıp aynı zamanda sana da ısmarladığında burada ne var? Örtük anlam var. Harikayız. Cevapları sizden bekliyordum. Eve giderken pazara da uğra. Evet, devam edelim bakalım. Sesli bağırıyoruz. Sesli pazara da uğra. Başka yere uğrayacakmış. Pazara da uğra demiş. Dolayısıyla bir örtüklük daha var. Dışarı çıkarken çantanı al derken kıymetli arkadaşlar çok net bir ifade, ne yapıyorum? Açık anlatım diyor olacağım. Buraya kadar doğrumuz varsa hepinize benden bir elli puan, soru sayısına bakmadan elli puan cepte diyoruz. Bakalım sıradaki sorumuz neymiş? Evet, sıradaki sorumuza geçerken şurada ben sizler için kapattım. Ankara'ya bugün gideceğiz. Bugün Ankara'ya gideceğiz. Cümlenin doğrusu. Sevgili arkadaşlar yazım yanlışımızı hep birlikte bakalım mı? Bugün Ankara gideceğiz olmaz mı? Sevgili arkadaşlar Ankara'ya ya da kesme işareti olmaz mı? Hemen bakalım doğru mu? Evet, Ankara'ya gideceğiz. Bizler için doğru yazım olacaktır. Ankara'nın zaten A'sı büyük olacak, hiç değiştirmiyoruz. Ama kesme işaretini getirip buraya koyacağız ve gideceğiz şeklinde yazılıyor olacak. Evet kıymetli arkadaşlar, herkes mi olur yoksa herkes mi yazılır? Dolayısıyla Z yerine S yazıyorum ve bizler için çok kıymetli diyorum.
Hemen geldim, çok heyecanlı. Bakalım doğru mu? Evet, doğru yapmışız. Ben de gelmek istiyorum mu yazılır? Yoksa sevgili arkadaşlar istiyorumla birlikte buradaki bendenin D'si bağlaç olan D ayrılacak diyorum. Ben de bağlaçlar ayrı yazılır sevgili arkadaşlar. Bizler için çok kıymetli. Kitabın kapağı yırtılmıştı. Çok net bir yanlışımız var. Kitabın diyeceğim. Çünkü neden? Buradaki P B'ye dönüşüyor sevgili arkadaşlarım. Saat on yedi T buluşalım derken bir yanlışlık var. O da neymiş? on yedi D olacak. Okunuşuna göre, saatin okunuşuna göre eki getiriyorum. on yedi olarak okuyacağım. beş değil sevgili arkadaşlarım. Onun fikri beğenmedim derken onun şeklini kesme işareti ayırmıyorum zamirleri. Beğenmedim derken de burada beğenmediğim yumuşak G ile yazılması gerekiyor. Hemen şöyle değiştirelim <laughs> hatta. Gelir mi acaba derken de mi soru edatımız nasıl yazılırdı? Ayrı bir şekilde yazılırdı. Dolayısıyla bizler için kıymetli diyeceğim. Ve diğer sorumuzla devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz sorumuz bizler için çok kıymetli. Sevgili arkadaşlar, karşımızda temsili olarak hazırlanmış Filistin kardeşlerimiz ve bunlarla birlikte Kudüs topraklarımızda Mescid-i Aksa'mız bulunuyor. Rabbim inşallah İsrail'e karşı yapılan bu cihatta İnşallah Filistinli kardeşlerimizi muzaffer kılar ve sevgili kardeşlerimiz de bir an önce İsrail belasından kurtulmuş olur diyeceğim. Dualarınızı bekliyor olacağım sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki görselde ne anlatmak istediğini sizler için sunmuş olduk. Aslında bir de bu şekilde ifade edelim. Özetle diyelim. Bu fotoğrafta Filistin halkının birlik, beraberlik, zafer ve umut, milli gurur gibi değerlerini ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla bizler için onlara bol bol dua edip İsrail'i boykot etme konusunda da bir olmaya sizleri davet ediyorum sevgili arkadaşlar. İsrail ürünlerini, Yahudi ürünlerini kullanmamaya gayret edelim ve sizlerle birlikte de inşallah Kudüs'ü birlikte bu yolda biz de onlara destek olmuş olalım. Ve gelelim sıradaki sorumuzla birlikte hemen sizlerin karşısına çıkalım. Aşağıdaki çizgi romandaki baloncukları doldurunuz diyorum ve tamamen sizlere bırakıyorum sevgili arkadaşlar. Karşımızda bir tane balık olsun, ismi Ahmet olsun olabilir. Sevgili arkadaşlar, balığımız kayıp gibi gözüküyor. Dolayısıyla çevresine diğer balıklara ben neredeyim diye sorarken sevgili arkadaşlar bir tanesi sanki yanına yaklaşıyormuş gibi. Görelim. Hey merhaba diyor Ahmet Mehmet'e. Mehmet diyor ki neredeyim ben? Mehmet diyor ki şu an tam olarak okyanusun en dibindesin. Buradan belki evini bulmak istiyorsan ben bilmesem de sana bir arkadaşımı yönlendirebilirim diyor. Hemen bir arkadaşını yönlendiriyor. Görmüş olduğunuz gibi hop arkadaşı yanına geliyor Ahmet'in. Mehmet diyor ki Ahmet yolunu kaybetmiş. Mehmet'e tarif edebilir misin diyor. Şuradaki küçük arkadaşı da, turuncu arkadaşı da ne yapıyor? Mehmet'in yanına gidip sevgili arkadaşlar Ahmet'in yolunu Bulmasına fayda sağlıyor. Benim fikrim bu. Sizler bakalım nasıl bir çizgi roman yazacaksınız? Çok merak ediyorum diyorum sevgili arkadaşlar. Bahsetmiş olduğumuz gibi kıymetli arkadaşlarım, bizler için çok önemli olan yaz serüveninde, yaz şampiyonları projesinde sizleri de bekliyor olacağız. Kesinlikle yirmi beş şampiyonumuz arasına sizler de katılın diyorum. Sevgili arkadaşlar, bu kısmı isterseniz velilerimize dinletebilirsiniz. Benden size tavsiye, formu doldurup velilerimizin bilgisi dahilinde lütfen onlara da bilgi veriniz diyorum sevgili arkadaşlar. Çok eğlenceli derslerimiz bizleri bekliyor olacak. Kıymetli arkadaşlarım, kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın. Atabey'le kalın. İnşallah sınavda yüz alırsınız ve bana da mesaj atmayı, D M atmayı unutmayın. Hoşça kalın.